Selam gençler, ben Mustafa. Minecraft Survival Rehberi 472. bölümdeyiz. Köy binalarını yapmaya devam ediyoruz. Tabii ki savanna biyomundayız. Rahip köylünün evini yapacağız. Uzunca bir yol var evinin önünde ve böyle turuncu ve sarı terakotalardan oluşan sütunlar görüyoruz. Sanki bir tapınağı andırıyor. Evet, içine girip bakalım. Evet, rahip köylüsünün arkadaşlar çalışma tezgahı olan iksir tezgahı evin içinde bulunuyor. Kırmızı halılar var. Camları yine sarı ve turuncu. İçerisi 3 tane meşaleyle aydınlatılmış. Etrafına da kısa bir göz attıktan sonra uygun bulduğumuz bir yere yapmaya başlayacağız. Ama ilk öncesinde her zaman olduğu gibi kullanacağımız malzemelere kısaca bir göz atalım. Evet gençler, kullanacağımız malzemeleri gördüğümüze göre rahip köylüsünün evinin yapımına başlayabiliriz. İlk önce 5x3 birimlik bir alan kazacağız. 1, 2, 3. Sonra öne doğru 4 birim genişletiyorsunuz. 1, 2, 3, 4. Diğer tarafları da genişletin. Şimdi arkadaşlar ya arka taraf ya da ön taraf evin girişi olacak. İstediğiniz yeri seçebilirsiniz. Tabii ilk önce burayı akasya tahtalarıyla dolduracağız. Evin zeminini. Evet, evimizin girişi burası olsun. Tam ortadaki bloğu kırıyorsunuz arkadaşlar. Buraya yanlamasına kütük koyuyoruz. Yani bu şekilde duracak. Önünü kırdıktan sonra buraya bir tane toprak yol koyuyoruz. Öne doğru bir birim daha genişletiyoruz. Sağına ve soluna birer tane daha yerleştiriyoruz. Şimdi kenarlardan öne doğru iki birim uzatacağız arkadaşlar. Sonra aradan birleştiriyorsunuz. Ve yine öne doğru 3 birim kazıyorsunuz ve buraya da toprak yol yerleştiriyorsunuz. Burası rahip köylüsünün evinin önündeki yol arkadaşlar. Şimdi evin kapısını yerleştirelim. Yola bakarak şu tahtanın sol alt köşesine bakarak yerleştiriyorsunuz arkadaşlar. Kapı bu şekilde açılacak. Sonra evin duvarlarını yapmaya başlayalım. Şu kütüğün sağ tarafına 3 birim üst üste kütük yerleştireceğiz. 1, 2, 3. Sol tarafına da kütük koyuyoruz arkadaşlar, 3 birim. Sonra kapının üzerine bakarak shift tuşuna basılı tutarak yine diklemesine kütük yerleştiriyorsunuz. Tekrar sağına ve soluna üçer birim kütük yerleştirin arkadaşlar. Şimdi buraya yanlamasında kütük koyacağımız için herhangi bir bloktan faydalanabilirsiniz. Bu şekilde blokları koyuyorsunuz ve karşıdan bakarak akasya kütüğü yerleştiriyorsunuz. Sonra koyduğunuz blokları kırabilirsiniz. Şimdi kütüğün sağ arka tarafına, yani evin yan kenarına 3-4 birim üst üste kütük koyacağız. 1, 2, 3, 4. Sonra bir birim kütük.
Bir tane turuncu ince cam, bir tane sarı ince cam. Sonra arkadaşlar yanlamasına kütük koyuyorsunuz. Ve tekrar onun yanına 4 birim üst üste kütük yerleştireceğiz. Evin diğer kısa kenarına da aynı işlemleri yapacağız. 4 birim üst üste kütük koyuyorsunuz. 1, 2, 3, 4. Bir birim kütük, bir tane ince cam, bir tane sarı cam ve bir tane yanlamasına kütük koyuyorsunuz. Sonra tekrar 4 birim üst üste kütük yerleştireceğiz. Evin arka tarafına geçiyoruz. Bunun sol arka çaprazına, yani buraya 4 birim üst üste kütük koyuyorsunuz. Sonra arkadaşlar bir birim kütük. Sonra tekrar 4 birim üst üste kütük. Tekrar bir birim kütük. Ve son olarak 4 birim üst üste kütük yerleştirince burası çaprazlama duracak. Şimdi tekrar birer tane turuncu cam. Tekrar birer tane sarı cam. Ve tekrar birer tane arkadaşlar yanlamasına kütük koyuyorsunuz. Evet, bunun ardından evin çatısına geçelim. Şuraya bir tane tahta koyuyorum ve dışarı doğru bir birim uzatıyorum. Sonra bu kenar boyunca 1, 2, 3, 4, 5 tane yerleştiriyorum. Sonra evin arkasına doğru 1, 2, 3, 4 tane koyuyorum. Bakın hep bir birim uzatıyorum dışarı doğru. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve başladığım köşeyle birleştiriyorum. Evet, şimdi bu tahtaların altına bakarak karşıdan merdiven koyacağız. 3, 4, 5, 6, 7. Sonra evin kısa kenarına geçiyorum. Bakın tahta kütüğün üzerinden başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Evin arkasına geçiyorum. Yine şu tahtanın üstünden başlayarak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sonra evin diğer kısa kenarına geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane koyuyorum. Ve aralardan birleştirmiyorum arkadaşlar. Birleştirme işlemi yapmıyorsunuz. Sonra bir üst kata geçelim. Bakın tam şuraya bir tane yerleştiriyorum. Kısa kenara geçiyorum. Tam şuraya bir tane yerleştiriyorum. Ve aradan bu sefer birleştiriyorum. Sonra 1, 2, 3, 4 tane koyup diğer yan kenara geçiyorum. Sonra tekrar aradan birleştirme işlemi yapıyorum. 1, 2 tane koyuyorum. Uzun kenara geçiyorum. Aradan birleştiriyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4. Kısa kenara geç ve aradan birleştir. Sonra burayı da kapat. En üst tarafı da yine akasya tahtalarıyla kapatıyoruz tamamen. Burada 15 tane blok kullanıyorsunuz çatısı için. Evet, şimdi evin iç kısmına geçelim. Sağ tarafta en başta bir tane merdiven olacak. Sonra onun yanında akasya odunu koyacağız. Ve onun sol tarafına bir tane daha merdiven. Sonra bu akasya odununun üstüne bir tane kırmızı halı koyuyoruz. Sonra sol tarafa dönüyoruz. 3 tane akasya odunu yerleştiriyorsunuz. Soldaki 2 tanesinin üzerinde kırmızı halı olacak. Ve en sağda bir tane iksir tezgahı bulunacak arkadaşlar. Rahip köylüsünün çalışma tezgahı. Şimdi meşaleleri yerleştirelim. Kapının üzerine bir tane meşale olacak. Sonra camların üzerine de bir tane meşale yerleştiriyorsunuz. Evet, şimdi evin dışındaki sütunları yapalım.
Şuradan arkadaşlar 2 birim boşluk bırakıp 3. birime 2 birim üst üste turuncu terakota ve bir tane sarı terakota koyuyorsunuz. Diğer taraftan da yine 2 birim boşluk bırakıyorsunuz. Bakın 1, 2 ve 3. birime 2 birim üst üste turuncu terakota ve bir tane sarı terakota koyuyorsunuz. Sonra şu üçlünün olduğu yolun tam solundan itibaren bir birim boşluk bırakıp şuraya 2 birim üst üste terakota ve bir tane sarı terakota yerleştiriyorsunuz. Sonra tekrar bir birim boşluk bırakıp 2 birim üst üste sarı turuncu terakota ve bir tane sarı terakota yerleştiriyoruz. Son olarak buradaki öndeki sütunların üstünde birer tane kahverengi flama oluyor. Ve böylelikle gençler rahip köylüsünün evini tamamlamış oluyoruz. Diğer köy binalarının yapımını izlemek ve buradaki diğer ilginç bina yapıların yapılışını izlemek için kanala abone olabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.